Tam şöyle ekmeğimizi banacağız. Bana bana etimizden biraz kavrulan etlerimize püf noktası olan sodamızı ekliyoruz. İki tane de defne yaprağı ekliyorum. Bir miktar da su ekliyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. İzlenme rekorları kıran buzdolabındaki sarımsağımızdan ekledik. Ve rendelediğim soğanlarımı da ekliyorum. Tekrar kavurma işlemine devam edeceğim. İddia ediyorum hayatınızda bu kadar lezzetli bir kavurma yemediniz. Şunun yağı, suyu, etin yumuşaklığı o kadar güzel ki. Eti